Yüzüklerin Efendisi'ndeki hobbitleri bilirsiniz. Peki ya gerçek hayatta yaşamış olanları? Evet, yanlış duymadınız. Bilim insanları onlara hobbit diyor. Bu eski insan türü, yani Homo floresiensis, Endonezya'nın Flores adasında yaşadı ve boyları sadece bir metre civarındaydı. Peki neden bu kadar küçüktüler? Cevap, ada kuralı denen harika bir evrimsel mekanizmada gizli. Şöyle düşünün. Büyük cüsseli bir canlı, kaynakların sınırlı olduğu ve yırtıcıların pek bulunmadığı bir adaya hapsolursa ne olur? Hayatta kalmak için daha az enerjiye ihtiyaç duyar. İşte bu yüzden nesiller boyunca vücutları küçülür. Atalarının daha iri olan Homo erectus olduğu düşünülüyor. Adaya geldikten sonra bu zorlu koşullara uyum sağlamak için hızla küçüldüler. En ilginci ne biliyor musunuz? Beyinleri de küçüktü ama bu onların zekasını hiç etkilemedi. Karmaşık taş aletler yapabiliyor ve usta birer avcıydılar. Yani hobbitler doğanın inanılmaz adaptasyon yeteneğinin en çarpıcı kanıtlarından biri. Bu tarz bilimsel hikayeler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.